Neden böyle bir şey sordun? Neden böyle bir şey sordun?
Anlamadım.
Neden böyle bir şey sordun?
Lan iki gün önce yayın yaptın, bir flüt çaldık. Bir şöyle bir hareket yaptık. Hayatının şokunu yaşadın lan. Bir anda bir şey gibi oldu. Ee, hani böyle bir kendini bir geri çektin. Hani bu şey olur ya, çok kaba bir tabir olacak belki, hani böyle chatte anlayanlar anlar, böyle hani Chaturbate böyle <laughs> yaparlar ya, böyle bir geri çekilip bir titredin ama dedim ne oluyor bu kız? Ayarları bozuldu kız. <laughs> Onun için soruyorum. Oynat. Dur bu, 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 bunu bir tane daha mı yiyeyim yemeyeyim ya da dur ya. Yakayım arkadaşlar.
Şimdi Cücücüm.
Abi otuz bir kuruşluk hediye yok yazmışlar. Efendim.
Otuz. <laughs>
Ne oldu? Bir şey diyecektim.
Çok iyi. Diyecek. Ha anlat.
Ne anlatayım?
Takipçilerine takipçilerine kardeşin olduğunu artık anlat. Bak terbiyesiz dedikodular dönüyor. Ben çok güceniyorum. Ee, iyi ki manitam falan yok reis, biliyor musun?
Evet ya, bir şey yazmışlar işte.
Olsa çok ayıp olur çünkü.
Evet. Burcu bozuldu ne ya?
Ne oldu birader?
Neden bozulayım?
Üzüldün mü lan?
<laughs> Hayır, üzülmedim.
Tamam o zaman insanlara gerçeği anlatmamızın vakti geldi mi? Ben aslında tamam arkadaşlar, tamam bugüne kadar sakladık. Ama ben artık açıklıyorum. Ben Cucu benim öz kardeşim.
<laughs>
<laughs> Peki teşekkür.
Gibi olma Cucu. Zaten olmaz yani bizden, değil mi?
Sizden ya bak, ben bir kere sana başta kardeşim dedim. Anladın mı? Şimdi bu saatten sonra o işi yaparsak ben delikanlı olmamış oluyorum bir tık sanki çıtırından. Öyle sezdim. Çünkü ben sana kardeşim dedim. Ki sen benim kardeşimsin. Anladın mı? O yüzden bir tık sıkıntı ya reis.
Hı hı.
İyi böyle ya, iyi. Ama beni ne kadar sevdiğini biliyorum.
Evet, öyle.
Öyle değil, akşam oğlum saat dokuzu çeyrek geçiyor. Oynar. Kardeşim ayağı falan değil.
Bekle şarkı açacağım.
Ben bu arada bir şey fark ettim, onu da söyleyeceğim.
Ne?
Ben bugün video attım ya, sen altta biraz böyle kızları falan bir ensele enselemişsin reis.
Ben hiç teşekkür ederim.
Şaplığa koymuşsun kafalarına kızların. Ne yaptın sen bugün?
Aa, ya niye biliyor musun?
<laughs>
Hiçbir kız benim benim abime yürüyemez, tamam mı?
Niye?
Benim abime böyle yorum atamaz ben sana aşığım diye.
Niye?
Benim sen hayatımın sonuna kadar seni kollamam lazım. Seni korumam lazım.
Allah Allah.
Evet.
Aa.
İyi reis öyle olsun ya. Ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum. Peki birine aşık oldun mu?
Hı hı.
Mesela kime aşık oldun daha önce? A- anlat biraz reis ya. Biraz da seni dinleyelim biliyor musun? Öyle bir dinleyesim geldi nedense oynat.
<laughs>
Hep ben konuşuyorum çünkü bak ben konuştum mu susmam bir de zaten fark etmişsindir reis.
Mesela
Severim konuşmayı.
hmm, kime aşık olduğumu mu anlatayım sana şimdi cidden?
Yani bilmiyorum reis, anlatmak istersen dinleriz. Dert tasa dinlenir. Bedava. <laughs> Ne demişler?
Evet, birisine aşık oldum.
Dertler paylaşa paylaşa ee, azalır. Oynat hadi. <laughs>
Birisine aşık oldum, tamam mı? Ama e, kim biliyor musun?
Tamam, kim bu? Tamam. Tamam, kimse kim boş ver.
Hayır.
Ee, ee.
<laughs> Boş ver geç. Çünkü ver geç. Çünkü çok zeki, çok yakışıklı, çok komik. Öyle. <laughs>
E, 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 devamı nasıl o işin? Hayır biraz sanki beni mi anlattın ne olur reis? <laughs>
Ya bak bir özelliği var, tamam mı? Bak ama böyle bitiyorum, eriyor bak.
Ee,
Söyleyeyim mi?
Allah Allah. Şey mi? Bu e, su emojisi. Su damlacığı emojisi.
Keban barajı. Hayır hayır, onu boş ver.
Gel. <laughs>
Ya
E. Oynat.
burnuyla flüt çalabiliyor. Ama dünyada burnuyla flüt çalabilen bir sürü insan var.
Allah Allah. Ya bak Behiç. Behiç öpüp öpüp kaçıyorsun reis. Ya ben de burnumla flüt çalabiliyorum.
Hmm, sen de mi çalıyorsun?
Hı hı. Şey mi? Bur burnuyla flüt çalamayanlara aşık olamıyor mu? Nasıl öyle bir problem mi var reis?
Hayır, takıntım var. Olmaz.
Allah Allah. Oynat.
Hı hı. Olmaz yani. Behiş beni öpüyorsun.
Yani tercih.
Teşekkür ederim. Ben de seni öpüyorum.
Behiç bence sen kaşınıyorsun oynat.
<laughs> Evet.
Bak kardeşim.
Yarın bak yanımda abim var.
<laughs> Kardeşim o benim. Ben kardeşimi öptürmem.
Yanımda abim var. Hareketlerine dikkat et.
Aa bak öyle deme ama işte. Terbiyesiz niye adam öyle söylüyorsun? Ayıp değil mi? Var mı böyle dövmemi istediğin böyle işine gücüne istediğin var mı birileri?
Yasuo kızdı.
Hallederiz.
Hayır.
Çözeriz. Benim adım Tornavida Yasuo birader. Bak bunu görüyor musun reis?
Tornavida Yasuo.
Tornavida Yasuo oynat. <laughs> Muz meselesini anlat. Anlatırız kral. Kardeşim.
Yarın bak yanımda abim var.
Kardeşim o benim. Ben kardeşimi öptürmem.
Yanımda abim var. Hareketlerine dikkat et.
Aa bak öyle deme ama işte. Terbiyesiz niye adam öyle söylüyorsun? Ayıp değil mi? <laughs>
Yasuo kızdı.
Var mı böyle dövmemi istediğin, böyle işine gücüne istediğin var mı birileri? Hallederiz. Çözeriz. Benim adım Tornavida Yasuo birader. Bak bunu görüyor musun reis?
Tornavida Yasuo.
Tornavida Yasuo oynat. Ben de bir konfeti patlatabilir miyim arkadaşlar?
Of. Sesim geliyor mu?
Geliyor. Dena teşekkürler.
Nah çekme.
Niye?
O da yasak.
Ne demek yasak? Her şey yasak birader. Bu ne ya? Tımarhanede mi yayın yapıyoruz? Cezaevinde mi yayın yapıyoruz? Silivri'de mi? Nerede yayın yapıyoruz?
Hayır yasak.
Tamam mı? Devam. Aa, milyoner mesaj yollamış. O ne be? Heh.
Yapma. Şip damarım patlayacak.
Ya niye, ne demek yapma ya? Ya ben yapmak istiyorum. Ben nah çekemeyeceğim platformda olmak istemiyorum birader.
Hayır.
Al. Bak Yasuo'ya nah çekiyorum.
Ve hiç teşekkür ederim. Hayır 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 hayır. Hayır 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 yapma.
Ya niye niye? Bu bir... Hay van var ya, gören de sanki açtım çıkardım gösterdim zannedecek. Altı üstü nah çekiyorum. Alo.
Alo.
Evet dedin mi?
Evet.
Yani çıkıyor muyuz artık?
Evet.
Of be, tamam, çiçeğe miçeğe gerek kalmadı.
Gel sarılayım.
Artık kardeşim değil misin?
Ee, buralarda bir yerde hala kardeşim.
<laughs> Yapma ya reis. Öyle olmuyor sanki, o bir tık öyle ya.
Öyle oluyor.
Artık step sister mıyız yani? Doğru mu anladım?
Evet.
Hayır.